Arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hot Wheels açıyoruz arkadaşlar. Evet, 5 tane farklı Hot Wheels arabası açıyoruz. Evet, Hot Wheels kutu açılımının ilk videosunu çektiğimde bayağı bir görüntülenme oldu arkadaşlar. Bayağı bir izlemiştiniz siz o videoyu, 400'e falan çıkardık. Ama bakalım bu videoda daha farklılarını inceleyeceğiz. Şimdi araçlarımızı incelemeye geçelim. Evet, ilk aracımız Retroactive, sonra Twin Mill Gen E, Twin Mill'in Gen E modeli, Standart Mario Kart, çekim zamanı serisinden Monster High Cool Mobile ve Hot Wheels Soul Racer filminden olan RD06, yani RD06 modeli. Bu 5 modeli bu videoda inceleyeceğiz. Evet, sözsüz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak Retroaktifi açmak istiyorum. Evet, bu hangi takımdan? Bu Hot Wheels Let's Race Netflix takımından. Yani bu, evet, bu gerçekten Netflix dizisinden. Bu araç aslında bir neon araç aslında. Parlıyor. Ama ben hiç denemedim. Bu karanlıkta parlıyormuş. Evet, Quarter Mile Heroes. Yani arkadaşlar bu dizide parlıyor. Evet, açalım şöyle, zarar vermedi. Kutuyu açtık. Bunun bende çek bırak hali var ama evet, araç bayağı bir iyiymiş lan oğlum, bu ne? Çok iyi oğlum. Ya abi bu araç biraz hafifmiş. Zaten evet. Bakın böyle çok iyi bir araba. Gerçekten evet, şöyle araca baktığımda evet, gerçekten bayağı bir araç. Evet. Bu pil galiba, artı işareti var, pil. Pille çalışıyor araç. <laughs> Arkadaşlar yani pille çalışıyor derken yani buraya pil logosu eklemişler. Bakın yani karanlıkta parlamıyor. Karanlık olsaydı şu an. Ben şimdi videoyu gündüz çekiyorum ama karanlık olsaydı şimdi parlardı. Evet. 01 numaralı. Evet, şurada ne yazıyor? Ne yazıyor orada? Şarj logosu var. Şarj low. Ne demek bilmiyorum ama neyse, güzel bir araçmış bu da.
Wee! Gerçekten bu aracı sevdim ben. Kırmızı olması biraz beni şaşırttı. Evet, şöyle sarı jantlı ve ön tekerler sarı, arka tekerler siyah. Yani aslında beyazlar ama jantları öyle. Şimdi ikinci olarak ben Twin Mill Gen E modelini açmak istiyorum. Bu 2025 serisinden o ne lan? Ejderha mı var? Yok lan, yılanmış o. Yılan taklidimizde yaptığımıza göre açabiliriz. Bu hangi seridenmiş? Hot Wheels Celebration Racers. Yani gösteri yarışçıları. Bu seferki düşmedi. <laughs> Alalım aracımızı. Kutumuzda. Bu arada arkadaşlar bir tane videomu sildim arkadaşlar. Telif yememek için. Hot Wheels videosunu sildim. Evet, telif yememek için. Evet. Onu da söyleyeyim dedim. Evet, evet. Araç bayağı bir güzel. Onun bu Twin Mill'in biraz daha gelişmiş hali. <laughs> Twin Mill'in biraz daha gelişmiş hali. Biz hep Twin Mill aslında böyle egzozlu olarak bilirdik. Böyle motor falan bilirdik böyle. Bu biraz daha farklı. Evet. 2025 yılan logosu da burada Hot Wheels, Hot Wheels. Böyle bayağı bir iyiymiş bu. Gen E modeli, evet. Gen E ne demek bilmem. Bu modelle bayağı bir güzel arkadaşlar. Şöyle altın jantları var lan. Oo. Evet, aracın altın jantları var. Ha, çok iyi bu. Burada ne oluyor ki? Evet. Yani Twin Mill'in biraz daha gelişmiş hali ama bu <laughs> biraz daha yarış arabasına benziyor. Oğlum bu ne? Şu Mercedes'in Gen E modeli var yani arkadaşlar. Ha işte ona benziyor ya. <laughs> Bu da güzelmiş. Evet. Şimdi ise Mario Kart'ı açmak istiyorum ben. Bunu zor buldum aslında. Hot Wheels yani Hot Wheels film çekim zamanı. Evet. Mario. Burada bizim Blink yapan Mario. Blink. Hatırlarsanız arkadaşlar eskiden Mario'nun oyunları vardı Nintendo'da. Hatırlıyorsunuzdur belki.
Hatırlayanlar bilir Mario'yu. Mario da güzel bir oyun karakteriydi. Hatta Mario'nun filmi bile çıktı. Evet, aracı açamıyoruz. Ya her seferinde bu oluyor arkadaş ya. Evet. Bundan birkaç hafta önce arkadaşlar, birkaç ay önce aslında bir ay önce falan böyle bunun Lego versiyonunu açmıştık. Evet, araba biraz minik durdu elinde. Yani böyle hep abi araç minik ya. Çok minnacık abi, bu ne? Bu ne ya? <laughs> Araba minik ama Mario Kart mı? Mario Kart, evet. Lego versiyonunda daha çok ince ince yeri vardı. Bunda paraşüt yok. Lego versiyonunda vardı. Sarı jantlar. Evet. Kırmızı, mavi, beyaz. Mario uyuyor. Şöyle arkada da iki egzoz. Güzel ya. Mario'nun logosu da var şurada. Evet. Bu koleksiyonda iyi görüntüler aslında. Evet. Bakın. Ya bu biraz da minik bana göre ya. Kutuda biraz da büyük gözüküyor. Bu ne? Lego versiyonu daha büyük ya. Bunun sanki biraz modeli biraz küçük. Bunların aslında premium versiyonu da var ama onları da bir tane aldım. Evet, evet ya. Araç çok minnacık abi, bu ne ya? Şimdi diğer aracımız. Oh. Ah. Oh. Au. Parmaklarımı çıtlatıyorum ben. <laughs> Ses efekti yapıyorum ya. Şimdi aracımız yine bu seriden, çekim zamanı serisinden Monster High Google Mobile. Açalım hemen Monster High. Eski bir çizgi film aslında bu. Eski bir çizgi filmin bir araba yapmışlar. Bu 2025 mi? Evet. Ama açılmıyor niyeyse. Ha, bak bunu kolay açıyoruz bak.
Evet, bu biraz daha farklı bir arabaymış. Bu da minik aynı. Bununla aynı boyutta. Ama bu biraz daha farklı yani böyle ejderha, örümcek logoları var. Örümcek falan. Zaten evet, şurada bak. Bak gözünden kaçmadı, şuraya bak. Kuru kafa logosu var. Araç gerçekten bayağı bir güzel. Evet, böyle Monster High'a güzel bir gönderme oluyor. Kızlar için bu araba güzel bence. Yani Monster High aslında eski bir çizgi film yani arkadaşlar. Böyle Monster High'ın oyuncakları da oluyordu eskiden ama şu an oluyor mu bilmiyorum. Yapılıyor mu bilmiyorum ama bu araba da güzelmiş. Ne oluyor oğlum? Ve şimdi ise bizim küçüklüğümüzden olan, yani benim en çok izlediğim filmlerden birisi olan Hot Wheels Soul Racers, yani Hot Wheels Hızlandırıcılar serisi olan Hot Wheels Let's Play, Hot Wheels Let's Race, Let's Mix, yani Hot Wheels Racing by, yani Hot Wheels RD06, yani RD06 modelini açıyoruz. Bu modeli hallerde aradım. Buna zarar vermeden açalım. Hadi hadi hadi. Evet. Evet. İşte. Bak. Amerikalılar bilir bunu. Evet. Dronların aracı. Arkadaşlar evet, hatırlarsınız ki Hot Wheels Soul Racers'la ilgili videolar çekerdim. İki tane video çekmiştim bununla ilgili. Bu da arkadaşlar filmin bu drone yarış dronlarının takımından ilk arabasında bu RD0, yani RD02'yu kullanmak yerine RD06'i kullanmaya karar vermişler. Evet, bu araç yani gerçekten bayağı güzel.
Şimdi diyeceksiniz ki hadi lan oradan, bu araç hiç kimse bilmiyor lan. Sadece görüyoruz diyeceksiniz. Demeyin. Arkadaşlar yani bu model aslında yani bir film aracı, yani eski bir filmden. Yani Amerikalılar aslında evet bu aracı biliyorlar. Bakın yeşil tekerli. Bak yeşil. Dronların logosu var bak. Çince logolar bak. Çince. Çin. Çin logoları var. Çince logolar. Bakın içindeki küçük koltuk detayını da görebilirsiniz. Araç gerçekten benim için bayağı güzel. Evet. Eski araç olmasına rağmen 2025'teki modelinden bize böyle geldi. 2025'teki modeli bizi bayağı bir şaşırttı. Gerçekten evet, şöyle siyah, yeşil. Teko'dan da bir araç vardı aslında. Bir dakika. Bakın o da burada. Bakın ikisi bir anda durunca ne oluyor? Hot Wheels Soul Racers takımını. Evet, Hot Wheels bu arada arkadaşlar Hot Wheels Soul Racers araçlarını geri getiriyor bu arada. Yeni hallerinden evet. Down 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 down. Şimşek McQueen'deki jeneriği yapmaya çalıştım yani. Evet. Evet. Bugün farklı farklı araçlar inceledik. 5 tane. Evet. Yeni video bitti. O zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet. Gerçekten bugünkü video beni bayağı bir, bu videoyu aslında dün çekecektim aslında. Dünden önceydi. Bu videoyu bugün çekiyorum artık. Yani bugüne nasip oldu. Evet, o zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar.
Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok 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 sevinirim arkadaşlar. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Evet. Evet, bugün yine sizlerle beraber Hot Wheels'ın kutu açılımını yaptık. Evet. O zaman burada da videoyu bitirelim arkadaşlar. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Görüşürüz.